Arkadaşlar ben dayanamıyorum. Gidip komutandan izin isteyeceğim. Kantine bakın iki dakika.
Tamam tamam sen git Tosun, ben bakarım kantine ya.
Yok, Jumbo bakmasın, siz bakın. Hatta mümkünse Kadri abi baksın.
Ayıp ediyorsun Tosun ama ha. Bana güvenmiyor musun he? Bak acılısın diye bir şey demiyorum ha.
Ya tamam tamam Tosun'um paşam, sen git biz bakarız kantine. Hadi hadi fırla.
Nedir bu abicim ya? Ne çarşıya çıkabiliyoruz, ne bir ziyaretçimiz geliyor. Yaşamak mı abi bu ya? Cadde tayfası da uğramıyor zaten kaç zamandır.
Arkadaşlık resmen ölmüş, resmen.
Süslü, ben sana bir şey diyeyim mi yavrum bak. Bu kadın millete çok vefasız oldu. Çok. Ben sivilde böyle miydim ya? Sen beni görecektin var ya, yok böyle bir şey ya. Peşimi bırakmıyorlardı. Ben çok sıkıldım bu askerlikten abi. Bana geldiler. Vallahi geldiler, billahi geldiler ya.
Vallahi ben de boğdu bu kantin. Ben de kaçıyorum.
Ben de kantine bakayım bari.
Şş, Meftun.
Ne?
Sen hiçbir yere gitmiyorsun. Otur, seninle konuşacaklarımız var çünkü.
Ne konuşacağım benimle ya? Ne konuşacaksın ya?
Şş, oğlum, askerde olmamız demek yan gelip yatmak anlamına gelmiyor ki. Biz de kendi çapımızda bir iş planlıyoruz canım ciğerim.
Ee?
Ben diyorum ki senin şu imaj meselesini bir konuşsak.
İmaj mı? Ne imajı ya?
Hani vardı ya.
Ya ne yapıyorsun? Söyle!
Küçük asker, küçük.
Sana da imajına da. Ya oğlum öldüreceğim mi beni ya? İstemiyorum ya. Bin yıl imajsız kalsam senin imajını falan istemiyorum, anladın mı?
Ya çok güzel, öyle dur.
İstemiyorum senin imajını.
Hı? İşte bu. Kaplan bakışlar, pençeler, tamam. Saldırgan Meftun. Bak şimdi, mizansen de hazır. Şarkı başlamadan önce böyle hayvan postu, kurt postu giymiş bir canlı çıkıyor ve sen birdenbire pençelerinle sen...
Öldüreceğim lan seni, öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim.
La bir dinle be, iki dakika bir din... Ya Meftun!
Bırak. Gırtlağını sıkacağım seni.
<laughs> Tamam canım ciğerim. Allah Allah, düz hesap bir olsun. Seni mi kıracağım canım, maksat ayağınız alışsın. <laughs>
Kimi arıyorsun sen?
Alo, alo. Alo, tünele mi girdiniz? Sesiniz gelmiyor. Al Kapattı.
Kimdi o?
Sahne, hı? Ünlü şarkıcı Meftun halkın arasına karışmış gördüğüm kadarıyla. <laughs> Tipsiz.
Bak tipsiz mipsiz deme oğlum.
Kaşları unutma bari, şunu indir.
Ne kaşıdı konuşturma.
Levent Üsteğmen.
Kaza işte ya. Dirseğimin üzerine düştüm. Yok yok, iğneye falan gerek yok. Belki atıştan sonra.
Levent Üsteğmen'i gördün mü?
Görmemek mümkün mü?
Öyle değil lan, duydun mu?
Duydum, şınav dedi.
Geri zekalı, onu demiyorum. Duymadın mı? Kolumun üstüne düştüm. Ağrıyor dedi. İğne dedi. Ba ba ba.
Ee, ne var bunda?
Ne demek ne var bunda? Şimdi Levent Üsteğmen Amerikalı Johnny ile kapışmayacaklar mı atışta? E Levent Üsteğmen'in kolu sakat olduğu için hedefi bulması zaten mucize. Buna göre Amerikalı Johnny kazanacak.
Bak, sen yine bir tilkilik peşindesin.
Ne alakası var? Sen beni yanlış bellemişsin. Ben insaniyet namına bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sadece Tosun kardeşimi düşünüyorum.
Ha, Tosun için. Bak bunun altından bir şey çıkarsa bu sefer kesin öldürürüm seni.
Bir daha menajerlik yüzü görmeyeyim ki sadece Tosun kardeşimi düşünüyorum. Allah seni inandırsın. Dün gece Tosun kardeşimi düşünmekten gözüme bir gram uyku girmedi şerefsizim. Hadi, hadi oyalanmayalım. İş bölümü yapıyoruz. Sen üçüncü bölüye gidiyorsun, ben kantine gidiyorum, bahisleri açıyoruz. Tamam mı aslanım?
Tamam.
Ürkme ya. Tosun için, Tosun için. Evet. Hadi yürü, hadi.